Herkese Ekonomi Radar kanalından merhabalar. Bugün sizlerle altının geçmişten günümüze kısa bir tarihini ve yaşadığı önemli fiyat hareketlerini tartışacağız. Sohbet tadında bir video olacak, grafiklerimiz olacak, onları inceleyeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle altın M.Ö. 4000 yılında Mezopotamya ve Nil Vadisi çevrelerinde keşfediliyor. Ancak ilk olarak değer görmesi ve değerinin anlaşılması yaklaşık M.Ö. 2600 yılında Mısır'da firavunlar için yapılan takılardan anlaşılıyor. Ve yine M.Ö. 1500 yılında Mısır'ın devlet kontrolünde tabi tuttuğu bir maden haline geliyor altın. Yani ilk olarak değer gördüğünü çok çok uzun yıllar önce buradan anlayabiliyoruz. Ancak hepimizin bildiği gibi yine M.Ö. 1700 yılında yaklaşık olarak Lidyalılar Batı Anadolu'da ilk gümüş altın karışık sikkeleri basıyorlar. Ve bu şekilde aslında modern ekonominin başlangıcını bu şekilde yaşıyoruz. Devamında Antik çağda Persler, Yunanlar, Romalılar altını ticaret sembolü olarak kullanıyorlar. Ve burada da gerçekten ticaretin içine artık tamamen girmiş durumda. Orta Çağ'da ise yine İslam dünyası tarafından en güvenilir değer olarak benimseniyor altın. Yeni çağa geldiğimizde 15. ve 17. yüzyıllarda artık Avrupa'da tamamen kabul edilmiş vaziyette ve Amerika'nın keşfinde devamında İspanyollar tonlarca altını Amerika kıtasına getiriyorlar. Ve Amerika kıtası da altından tanışmış oluyor böylelikle. Ve devamında artık günümüze de yaklaştıkça altın standardının kabulünden artık yaklaşık olarak günümüze gelebiliriz. Kriz zamanlarının sığınağı ve değer saklama aracı olarak altın o zamanlardan bu zamanlara kadar aynı değeri görmekte ve devam ediyor. Evet, bir sonraki grafiğimize şu şekilde geçebiliriz. Burada küresel altın üretimi tahminini görüyoruz. 2020 yılından başlıyor grafiğimiz. Yaklaşık olarak 3500 ton yılda ve şu anda da halen yine 3000 tonlarda. Günümüzde 2025 yılında ve grafiğimizde gördüğümüz gibi eğer şayet yeni bir rezerv bulunmazsa 2100 yılında Yıllık altın üretiminin 0 tona, yani hiçbir şekilde yeni rezerv bulunmadığı takdirde altın üretiminin sıfıra düştüğünü ve sadece ekonominin, altın ekonomisinin içeride kalan hurda altınlarla döneceğini bu şekilde tahmin ediyor. Şu anda 210 bin ton hali hazırda çıkarılmış altın mevcut ve kalan rezerv sadece 55 ton. Altın üretiminde zirvede Çin var 380 tonla. <clears throat> Onu Rusya takip ediyor 330 tonla. Avustralya, Kanada ve Amerika yaklaşık 200 tonla onları takip ediyor. Ülkemize baktığımızda da yılda yaklaşık 32 ton altın üretimimiz var. Rezervlere geldiğimizde elinde altın bulunduran, Merkez Bankası'nda altın bulunduran ülkelere geldiğimizde Amerika 8000 tonla lider. Almanya 3500 tonla onu takip ediyor. İtalya, Fransa ve yine Rusya 2500 tonla ilk 5 bu şekilde. Ülkemize yine baktığımızda da 650 tonla ülkemiz orta sıralarda bulunuyor altın rezervinde. 2025 yılı verileridir bunlar. Ancak ülkemizde çok ciddi bir yastık altı rezerv de var. Hiçbir şekilde ekonomiye dahil olmayan veriler bunlar. Birkaç araştırma yaptım. Ortalama olarak 3000 ton verisine ulaşabiliyorsunuz. Yastık altı için hiçbir şekilde ekonomiye dahil değil. Bu veriler ülkemizin yatırım alışkanlıklarından kaynaklı olarak. Ve devamında ilk olarak fiyat hareketleriyle devam ediyoruz. Burada grafiğimiz yaklaşık olarak 1833 yılından başlıyor. Ve ilk altının sert yükseliş hareketini 1972 yılında görüyoruz. Bunun da nedeni Amerika'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin altın standardından vazgeçmiş olmaları. 1972 ve 1978 yılları arasında altının 30-40 dolar bandından 200 dolar bandına nasıl çıktığını bakın bu grafikte görüyorsunuz. Ve devamında altın biraz salınım yaparak <clears throat> 100 dolar seviyesine gerileyerek ondan sonra ilk en büyük sert hareketini bakın yine burada yapıyor. 100 dolar civarından 900 dolar bandını zorluyor ve bunun da nedenleri var tabii ki. Amerika'daki çok yüksek enflasyon %13, %14 civarında ve buna rağmen ülkedeki ekonomik durgunluk, buna stagflasyon diyoruz ekonomi dilinde.
Amerika'nın altın standardından çıkması tabii ki buradaki en büyük etkenlerden biri, ancak diğer büyük etmenlerden biri de jeopolitik riskler. Buradaki 1979 yılındaki İran-Irak Savaşı ve Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali petrol ekonomisinde çok ciddi etkiliyor ve buradaki jeopolitik riskler <clears throat> en tepede. Bu nedenle buradaki çok sert yükselişi görüyoruz ve sonrasında altının çok sert düşüşünü de görüyoruz ve artık onun nedenini de söylemenin vakti geldi. Burada da dolar endeksini görüyorsunuz. Buna birazdan döneceğiz. Bakın burada da altının çok sert düşüşünü görüyoruz. Tabii ki de çok sert bir yükselişten önceki düşüşü. Bunun da nedeni elbette ki Paul Volcker. Paul Volcker o dönemki Amerikan Merkez Başkanı, hakkındaki belgeselleri okursanız şayet <clears throat> Amerika'yı kurtaran adam olarak onu görebilirsiniz. Faizleri %20'ye çıkaran, enflasyonun %14 olduğu yerde ve altın spekülasyonuna son veren kişi o dönem. Ancak tabii ki bu çok fazla sürmüyor. Yaklaşık 20 yıl altın 200 ve 500 dolar arasında gidip geliyor. Ve dönelim burada dolar endeksine. <clears throat> Dolar endeksi hakkında kısa bir bilgi vereyim sizler için. Dolar endeksi dolar karşısında yaklaşık 6, tam olarak 6 para biriminin değerini gösteriyor. Bunlar Euro, Japon yeni, İngiliz sterlini, İsveç kronu, frank ve Kanada doları. Bunlar içerisindeki elbette ki en büyük payı %57 ile Euro karşılıyor. Dolar bu paralar karşısında değer kazandığında dolar endeksi yükseliyor. Tam tersi olduğunda da düşüyor. Bakın burada gördüğünüz gibi o dönemde dolar endeksinin nasıl sert yükseldiğini faizler arttığında görüyorsunuz. Evet, buradaki çok sert, tabii ki yine o dönemki çok sert, ancak günümüze baktığımızdaki yine sert hareketlerden biri, ancak tabii ki çok daha sert yükselişler oldu. Bakın bu dönemde de fiyat yaklaşık 500 dolar bantlarından bir anda 1800 dolar bantlarına yükseliyor. Elbette ki bunların nedeni de 2008'deki Amerika'daki mortgage krizi ve bankaların iflasları, borsaların çok sert çöküşleri buradaki güvenli limanın altına talebi çok fazla arttırıyor. Bu dönemde faizlerin düşmesi ve düşerek ilerlemesi altının bu sert yükselişine adeta yakıt olur.
Ve likidite çok yüksek bu dönemde. Dolar zayıf ilerliyor ve insanlar enflasyonun etkisini bu dönemde çok fazla hissediyorlar ve altına gidiyorlar hemen. Tabii ki 2010'daki Avrupa'daki borç krizi, Yunanistan, İspanya ve Portekiz'deki borç krizi de bunun en büyük nedenlerinden biri. Ve fiyat buraya geldikten sonra yaklaşık 1000 dolarlara kadar tekrar geriliyor. Yine bu sert yükselişlerden sonraki realizasyonlardan biri oluyor bu şekilde. Sağlıklı bir fiyat yükselişinde bunlar gayet normaldir. Ancak burada da söylediğim gibi şu an gördüğünüz bir mum 6 ayı temsil ediyor. Şu anda çok uzak bir projeksiyondan, çok uzun vadeli bir projeksiyondan izliyoruz bu durumu. Ve altının bir sonraki sert yükselişi de yaklaşık olarak 2018 yılına denk geliyor. 2018 yılında bakın şu şekilde bir grafiğimiz de var. 2015 ile 2020 arası pandemiye kadar olan dönem. 2015 yılında bakın burada da gördüğünüz gibi faiz arttırımları başlıyor. Ancak dolar endeksi sabit. Altın fiyatı yavaş yavaş ilerlerken 2018'de Amerika ve Çin'in ticaret savaşı burada karşımıza çıkıyor. Orta Doğu'daki problemler burada karşımıza çıkıyor. Suriye ve İran'daki ve Brexit problemi çıkıyor. Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılması yine tam bu döneme denk geliyor ve 2020'de pandemi dönemine denk geliyoruz. Tabii ki de bakın burada da gördüğünüz gibi 2020 yılından 2025 yılına kadar geldiğimiz dönemdeki sert yükselişi görüyorsunuz. Pandemi döneminin etkisi ve devamındaki etkiler, Amerika ve Avrupa'daki enflasyonun çok yüksek olması, yine faiz beklentisinin enflasyon beklentisinden düşük olması insanları altına yönlendiriyor ve pandemi sonrası dönemde Rusya-Ukrayna savaşı yine çok büyük etken altının yükselmesindeki ve hisse senetlerinin çok volatil olması yine insanların altına talebini arttırıyor. Ve ülkeler de tabii ki altını çok fazla talep ediyorlar bu dönemde. Çünkü çok likit bir piyasa, çok likit bir maden ve güvenli liman çok uzun yıllardan beri. Normalde baktığımız bu projeksiyonda altının bir düzeltmesi olması gerekiyor. Sizin de gördüğünüz gibi, incelediğimiz gibi bu yapıda. Ancak söylediğim gibi çok uzak bir projeksiyondan, çok uzun vadeli bir projeksiyondan şu anda inceliyoruz. Düzeltme olabilir ancak bu başka bir videonun konusu. Hepinize sevgiler.